Finans piyasalarında bazen gerçekten akıl sır ermez şeyler olur, değil mi?
Olmaz mı? Hem de nasıl?
Geçtiğimiz cuma günü MES yani Micro E-mini S&P 500 vadeli kontratlarında tam da böyle bir ana şahit olduk sanki.
Evet.
Bir anda 6666 gibi oldukça manidar bir seviyede devasa alım emirleri belirdi ve saniyeler içinde yok oldu.
Aynen öyle.
Şimdi bize sağladığınız piyasa verileri ve analiz notlarına bakarak bu sıra dışı aktivitenin perde arkasını biraz aralayalım istiyoruz. Ne anlama geldiğini, sizin için neden önemli olabileceğini ortaya çıkarmak amacımız.
Tabii.
Gelin bu ilginç konuya biraz daha yakından bakalım.
Evet, gerçekten de standart dışı, yani piyasa normlarının dışında bir olaydı bu. Özellikle emirlerin büyüklüğü çok dikkat çekiciydi.
Evet, rakamlar.
Toplamda 20 bin kontratı aşan her biri 500 kontratın üzerinde pasif alım emirlerinden bahsediyoruz. Ve bunların hepsinin dediğiniz gibi 6666 gibi sembolik bir fiyatta toplanması, yani ilk bakışta insan şey diye düşünüyor.
Hı.
Acaba bir sistem hatası mı veya kontrolden çıkmış bir algoritma mı devrede?
Evet, ilk akla gelen o oluyor tabii.
Ama detaylara bakınca durumun bundan daha karmaşık olduğu anlaşılıyor sanki.
Peki neden basit bir teknik hata olmadığını düşünüyorsunuz? Yani bu kadar büyük emirlerin dediğiniz gibi göz açıp kapayıncaya kadar yok olması normalde bir arızayı akla getirmez mi?
Şöyle, birkaç kritik nokta var aslında. Birincisi, bu kadar büyük bir likiditenin, yani alım gücünün tek bir fiyatta bu kadar açıkça sergilenmesi, hele de 6666 gibi psikolojik çağrışımları da olabilecek bir seviyede, bu genellikle büyük kurumsal oyuncuların hani o gizlilik prensibine pek uymaz.
Evet. Anladım. Normalde daha saklı yaparlar bu işleri.
Aynen, normalde bu büyüklükteki emirler daha farklı yöntemlerle piyasayı ürkütmeden girilir. İkinci ve belki daha da önemli nokta, bu emirlerin görünür kalma süresi. Yaklaşık bir saniye.
Bir saniye mi? İnanılmaz kısa.
Çok kısa. Geleneksel piyasa takip araçlarıyla bunu fark etmek neredeyse imkansız. Ancak işte Don Bricks gibi emir defteri derinliğini anlık ve çok detaylı gösteren özel yazılımlar var.
Hı.
Onlar bu tür anlık, hani hayalet likidite diyebileceğimiz hareketleri yakalayabiliyor. İşte bu durum olayın kasıtlı bir eylem, belki de bir tür sinyalleşme olma ihtimalini çok kuvvetlendiriyor.
Yani bir sinyal.
Evet, geçmişte de bu 666 veya 6666 seviyelerinde benzer aktiviteler gözlemlemiştim ben. Ve bunlar genelde yukarı yönlü hareketlerin bir işareti gibi olmuştu.
Yani bu bir tür kodlanmış bir mesaj mıydı piyasaya? Hani dikkat, bir şeyler olacak der gibi bir fısıltı belki de.
Kuvvetle muhtemel, evet. Bu ya farklı algoritmaların birbirleriyle haberleşmesi Ya da büyük fonların, piyasa yapıcıların organize bir hareketi olabilir.
Ne amaçla yapılmış olabilir peki?
Belki diğer otomatik işlem sistemlerine biz buradayız, alım tarafındayız, pozisyon alıyoruz mesajı vermek istediler. Ya da belki belirli algoritmik satış tepkilerini tetikleyip o seviyeden likidite toplamak veya piyasa psikolojisini bu seviyede güçlü bir destek var diyerek etkilemek amaçlanmış olabilir.
Hı hı.
Bir de şeyi eklemek lazım, kaynaklarda belirtilen bir detay var.
Buyurun.
O sıralarda Trump'la ilgili bazı siyasi ve piyasayı etkileyen haber akışları da vardı. Bu haberler özellikle ES ve Nasdaq vadeli kontratlarında kısa süreli bir oynaklık yarattı, fiyatları anlık aşağı çekti.
Evet, hatırlıyorum o hareketi.
İşte bu hareket bazı kısa vadeli alıcıların zararı durdur emirlerini yani stoplarını patlatmıştı. Tam bu stoplardan emilen likiditenin hemen ardından piyasanın güçlü bir yukarı dönüşe hazır hale gelmesi ve bu 6666 sinyalinin belirmesi. Klasik bir kurumsal birikim toplama senaryosuna çok benziyor aslında.
Anlıyorum. Yani önce bir silkeleme yapıp zayıf elleri döktükten sonra asıl planlanan yöne doğru harekete geçmek için bir işaret fişeği gibi. Peki piyasanın sonraki tepkisi bu teoriyi destekledi mi? Ne oldu sonra?
Hem de nasıl destekledi. Cuma günkü bu esrarengiz 6666 olayının hemen ardından, pazartesi sabahı piyasa açılışında gözle görülür bir fiyat boşluğuyla, yani gap up yaparak yukarıda başladı.
Gap up açılış.
Evet ve kısa sürede 6783 seviyesine kadar tırmandı. Bu durum cuma öğleden sonra yaşanan o birkaç saniyelik aktivitenin kesinlikle rastlantısal olmadığını gösteriyor. Büyük ihtimalle piyasayı yukarı taşımak için önceden planlanmış bir hazırlıktı.
Hı hı.
Yani temel hipotezimiz şu: büyük oyuncular genellikle piyasa dikkatinin ve işlem hacminin düştüğü cuma öğleden sonralarını bir fırsat olarak kullandı ve bu sinyali verdi.
Klasik cuma öğleden sonra taktiği.
Aynen. Muhtemelen hafta sonu boyunca da altta yatan varlıklarda yani hisse senetleri ve ETF'lerde pozisyonlarını arttırdılar. Hafta başında gördüğümüz o kısa süreli stop avcılığı da muhtemelen bu büyük hareket öncesi son bir temizlikti.
Yani zayıf uzun pozisyonları elimine edip yukarı hareket için gereken likiditeyi toplama hamlesi.
Tam olarak öyle.
Yani cuma günü verilen o gizemli sinyal aslında hafta sonu ve sonraki hafta için yapılan büyük bir hazırlığın sadece bir parçasıydı. Oldukça sofistike bir manevra gerçekten.
Kesinlikle.
Özetlemek gerekirse bu 6660 olayı bize şunu gösteriyor. Modern finans piyasalarının perdesinin arkasında oldukça karmaşık kurumsal oyunlar dönüyor. Algoritmalar sadece işlem yapmıyor, aynı zamanda birbirleriyle bu tür gizemli yollarla iletişim kurabiliyor ve piyasa psikolojisi ince ince manipüle edilebiliyor.
Evet.
Bu tür hayalet likidite gibi gizli sinyalleri fark edebilmek ve doğru yorumlayabilmek, evet, piyasayı sadece geçmiş verilere bakarak tepkisel takip etmek yerine bir adım önde olup potansiyel hareketleri öngörebilmek adına size önemli bir avantaj sağlayabilir.
Çok önemli. Gerçekten de piyasanın o görünmeyen yüzüne dair çok şey anlatıyor bu olay. Peki ya bundan sonrası? Analizlerinizde 7666 gibi daha yukarı seviyelere doğru bir hareket potansiyelinden de bahsediliyor.
Evet, o potansiyel mevcut.
Bu da bizi şu kritik soruya getiriyor aslında. Acaba bu 6666 seviyesindeki manevralar sadece kısa vadeli bir taktik miydi, yoksa piyasada daha uzun soluklu bir yükseliş trendinin, belki de o bahsedilen yeni zirvelere giden yolun ilk adımı mı atıldı? İşte bu sanırım önümüzdeki dönemde yakından takip etmeniz gereken kilit soru olabilir.